Mon histoire, c'est l'histoire d'un amour.
Tamam. Ege'nin incisi, Türkiye'nin gözbebeği Çeşme'de bir ev, bir yazlık, iş yeri, otel ve bilimum gayrimenkulü satmak veya kiralamak istiyorsanız tam da doğru adrestesiniz. Biz gayrimenkul işini 3 kuşaktır yapıyoruz. Ücretsiz ekspertiz hizmetlerimizden yararlanmak istiyorsanız bize yalnızca bir telefon ya da mail yoluyla ulaşabilirsiniz. Bizle tanışırsanız samimi bir ortam bulursunuz. Eğer evinizi, arsanızı, çiftliğinizi, iş yerinizi, aklınıza gelebilecek herhangi bir gayrimenkulünüzü satmak isterseniz size en kısa zamanda en uygun müşteriyi buluruz. Sizin için en uygun fiyata en güzel mekanları seçiyoruz. Bizi arayın veya mail atın. Unutmayın, Çeşme bizden sorulur.
C'est l'histoire qu'on connaît. Ceux qui s'aiment jouent la même, je le sais. Mais naïve ou bien profonde, c'est la seule chanson du monde qui ne finira jamais. C'est l'histoire d'un amour qui apporte chaque jour tout le bien, tout le mal, avec le roulant s'enlace, c'est roulant se d'Italie.